Gökçe Hanım merhabalar. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. İlk sorumla başlayalım isterseniz. AIRLED nasıl doğdu ve kısaca firmanızdan bahseder misiniz acaba?
Tabii ki. AirLED'in doğuşu aslında yaşanılan bir hikayenin sonucu hayat bulmuş bir ürün. Bizim kurucumuz Hasan Bey AVM, site ve akıllı bina sistemleriyle ilgileniyor. Bir sitede bir işle ilgilenirken yine çalışanların, farklı bir çalışanın peyzaj aydınlatması ile ilgili işlemler yaptığını görmüş. Yalnız bu peyzaj aydınlatmanın 220 voltla yapıldığını gördüğünde yanlarına gidip evladım bu böyle olmaz. Hani bu hayati bir risk taşıyan bir durum. Dolayısıyla çarpma riski var. Bunu 220 voltla yapman doğru değil diye açıklama yapmış. Çalışanlar da Hasan Bey'e yo biz bunu her yerde yapıyoruz. Bunun herhangi bir şekilde bir sıkıntısını görmedik deyince Hasan Bey ben bunu burada bırakmam. Bunu her türlü ben yönetimde taşırım deyip site yönetimine çıkmış. Site yönetimi de tabii Hasan Bey'in anlattıklarından sonra ikna olmuş. Tabii bir risk varsa ortada bunu hiçbir şekilde göze almamak gerekiyor. Çünkü işin içinde çocukların oynadığı bir alan var. Hayvan da olabilir bu. Dolayısıyla can taşıyor.
Tabii çok doğru.
Önemli. Dolayısıyla burada bu işi iptal ettirmiş Hasan Bey. Ama kendi kendine düşünmüş. Demiş ki ben burada şu anda bunu iptal ettim. Başka yerlerde hala bu risk devam edebilir. Hani bu işleri yine devam ettirecekler 220 voltta. Bir ihtiyaç doğrultusunda bu aklına gelmiş. Ben bunu 12 volt ve 24 voltla yaparsam hem bu riski ortadan kaldırırım hem de değişik bir ürün çıkarmış olurum ortaya. Hiç düşünülmemiş çünkü bu zamana kadar diye düşünüp böyle bir doğuş oluşmuş AIRLED'le alakalı.
Hı hı.
Sonrasında AIRLED tabii hayat bulduktan sonra birçok üstün özellikleri var diğer ürünlerden. Bunlardan en önemlisi 12 voltta 24 voltta çalışıyor olması. Çarpma riski yok çünkü.
Hı hı.
Bunun dışında 80 metre tek parça üretim sağlıyoruz. Kimyasallardan etkilenmiyor. Denizin içinde, dışında, havuz kenarlarında, havuzun içinde, otoparklarda, kapalı açık. Bunun dışında normal parklarda, en önemli binaların iç ve dış yüzeylerinde, ileride size bahsedeceğim cam binaların özellikle köşelerinde, mermer binalarda AIRLED kullanılabilen bir ürün haline geldi. 2016 yılından beri de hayatını devam ettiriyor bu şekilde.
Böyle.
Gerçekten hani teknolojinin hayatımıza ne kadar olumlu yönde etki ettiğine dair çok güzel bir örnek olmuş. Ben de açıkçası Furkan Bey'i tebrik etmek istiyorum buradan.
Evet.
Hani hem
<laughs> İletirim. Kendisi oluyor zaten aynı zamanda da.
hayati riski hem azaltmış, yani işçilerin de iş güvenliği, iş sağlığı açısından da gerçekten olumlu bir katkısı olmuş.
<laughs>
Hem de benim de görebildiğim kadarıyla şu an ürünler görünüş olarak da çok hoş duruyor. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet.
Güzel bir çalışma olmuş.
Evet.
İsterseniz biz ikinci sorumuza geçelim.
Hı hı.
Zaten ufaktan da bir giriş yapmıştık. Siz bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
Ürün yelpazenizdeki ürünler hakkında bizi kısaca bilgilendirirseniz çok iyi olur.
Biz aslında şöyle söylüyoruz. AIRLED hayal ettiğiniz her yerde olabilir. Yani bir ebeveynin çocuğunun odasında, hani bunu mesela çocuğun odasına renkli bir görsel istiyor ya da mobilyasının çevresinde.
Hı hı.
Ben en küçük yerden başladım. Az önce bahsetmiş olduğum gibi binaların iç ve dış yüzeylerinde, cephelerde, denizde, hani bizim artı olarak üstünlüklerimiz fazla olduğu için biz bunu her yerde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Silikon yapıda bükülebiliyor, esnek bir yapısı var. Herhangi bir şekilde yanma ve yangına destek verme gibi bir durum söz konusu değil. Aslında bir anlamda da iş sağlığı ve güvenliği açısından da notu tam.
Hı hı.
Bunun dışında hani ben az önce saydım birçok yer ama bu anlattığım çerçevenin dışında da insanların hayal ettiği yerlerde de AIRLED her türlü olabilir. Çünkü biz bir terzi gibi düşünün. Biz mesela buraya düşünüyoruz ama bizde mesela şu an 22 çeşit ürün var.
Hı hı.
Bu ürün ben 22 çeşit deyip bırakmıyorum. AIRLED proje bazlı bir işlem yaptığı için daha çok projelerimizi gördükten sonra bir elbise diker gibi terzi mantığıyla hareket ettiği için bizim yelpazemiz aslında 22 tane ürün demek. Evet, şu anda halihazırda 22 ürün ama kişiye özel yapıldığı zaman bu yelpaze genişleyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda alanımız geniş diyebilirim.
Evet, anladığım kadarıyla yani fiziksel etmenlere birazcık daha karşı dayanıklı olduğu için kullanım alanı da bununla beraber genişlemiş.
Hı hı.
Dediğiniz gibi en yakın odamızdan binaların dışına kadar farklı farklı yerlerde kullanılıyor. Bu da herhalde büyük bir avantaj olsa gerek. Belki ilerleyen dönemlerde de daha farklı yerlerde kullanıldığını görebiliriz. Mesela su parklarının içindeki aydınlatmalardan da bahsetmiştiniz. O tarz yerlerde de olabilir.
Hı hı.
Biz de merakla bekliyoruz <laughs> bu konudaki çalışmalarınızı.
<laughs> Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Çarpma riski olmadığı için suyun içinde, denizin içinde söylememiz daha da iyi oluyor. Çünkü 220 volt dediğimiz zaman orada çok ciddi.
Gerçekten yüksek bir değer, evet.
Aynen öyle. Hı hı. Mesela bizim söylemek istedim bunu da, fuarlara katıldık. Fuarlarda Hasan Bey bizim ürünümüzü dövüyor. <laughs> Mukavemetini göstermek açısından ve ben de katılıyorum tabii ki fuarlara. Ama kendisi yok. Bir kadın gücüyle değil, erkek gücüyle döveceksin bizim ürünü diyor. Ya diyorum ben istemiyorum, hani AIRLED'in böyle ayağının altında vurulmasından hoşlanmıyorum. Hayır diyor. Bunu biz insanlara göstermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim fuarlarımıza katılan kişiler hatırlayacaktır muhakkak. Hasan Bey ayağının altında böyle güzel topuyla vurur. Asla bağlantı kesilmez. AIRLED hayatına devam eder. Bu da onun böyle göğsünü gererek vermiş olduğu bir örnektir. Söylemek istedim bunu da.
Biz de belki ilerleyen dönemde fuarınıza katılma fırsatı bulursak biz de merakla bekliyoruz izlemeyi.
<laughs> İnşallah.
Bir yavaştan diğer sorumuza geçelim isterseniz.
Tabii.
Üretim tesisleriniz ve çalışanlarınızla ilgili neler söylemek istersiniz?
İki ayrı imalathanemiz var bizim Atakan Bey. Birisi aynı zamanda idari bina. Toplamda 700 metrekare kapalı alanımız var. İyi bir kadro ile çalışıyoruz. Bir diğerinde bizim bu silikon profillerimizin üretimi sağlanıyor. Dış ünitede gerçekleştirilen silikon profillerin üretimi diğer binamızda sağlanıyor. Çünkü onların makinesi, onların altyapısı çok daha farklı ihtiyaç olduğu için, yani onun daha altyapısının daha farklı ihtiyaçları olduğu için o farklı bir adresimizde. Bu şekilde ilerliyoruz.
Peki. İsterseniz biz Ar-Ge çalışmalarınız üzerine konuşalım. Biraz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii.
Ar-Ge'ye bakış açınız ve bu konudaki faaliyetleriniz hakkında.
Ar-Ge çalışmalarımız hep var ve hep de devam edecek. Bundan dolayı da şimdi bizim hali hazırda zaten netleşen bir 22 ürünümüz var demiştim. Ama şu anda stadyumlar için özellikle benzin istasyonları için hayata geçirmek üzere olan bir Ar-Ge çalışmamız var AIRLED çatısı altında. Bunlara yoğunlaşıyoruz şu anda. Ama hali hazırda tabii ki ürünlerimiz zaten mevcut, kullananlar memnun. Bununla ilgili de yine çalışmalarımız devam edecek. Çünkü ilk olmak, olmayan bir şeyi vermek farklılaşmaktır zaten. Dolayısıyla bu farkındalığı her zaman ortaya çıkarmak istiyoruz ve Ar-Ge'ye olabildiğince eğilmeye, önem vermeye çalışıyoruz. Bizim için tabii ki de vazgeçilmez bir unsur.
Yani zaten kullanım alanınız ve yani ürününüz de çok yenilikçi bir ürün olduğu için Ar-Ge çalışmalarına da gerçekten açık bir ürün.
Hı hı.
Umarım bu konuda da başarılı olursunuz.
Hı hı.
Farklı ürünleri farklı alanlarda görme fırsatı buluruz biz de.
İnşallah. Mesela Mesela bu şeyin başında, röportajın başında söylemiş olduğum cam ve mermer binalarla ilgili Ar-Ge çalışmamız çok ciddi bir yol aldı. Bununla ilgili 270 derece açıyla, hatta benim yanımda şu anda biz bunu ahtapot model diyoruz.
Hı hı.
Hem bu taraftan hem bu taraftan baktığımız zaman yuvarlak bir görüntüsü var.
Evet.
Cam binanın köşesine bilirsiniz, yani cam binaları herhangi bir şekilde vida, işte çivi, bir şey çakmak olası bir şey değil.
Tabii ki.
Zarar verir, hasar görür. Mermerde de yine aynı şekilde.
Hı hı.
Aydınlatmak isteniliyor ama bundan dolayı dış cephelerde aydınlatma olmuyor. Ama biz bunu da sağlıyoruz. Dolayısıyla hem köşelere hem cam bina ve mermerlere her türlü AIRLED ürününün tam performansla çalıştığını gösteriyoruz. Şimdi burada ekrandan çok net olarak gösteremiyorum ama 270 derece açıyla ne tarafa gelirse gelsin, ne taraftan bakılırsa bakılsın o homojen görüntüyü her türlü alabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı. Gerçekten ilginç. Yani bu zaten ürününüz inovatif bir ürün. Bunun üzerine farklı problemlere de bunu adapte etmeniz gerçekten çok hoş olmuş.
Hı hı.
Aynı zamanda farklı ihtiyaçları da karşıladığını düşünüyorum.
Evet.
Tebrik ederiz.
Hı hı. Teşekkürler, sağ olun.
Gökçe Hanım, firma olarak inovasyona yaklaşımınız ne yönde acaba?
Atakan Bey, ya yeni bir şeyler ortaya koymazsanız piyasada tutunma şansınız azalıyor. Böyle alsat şeklinde çalışan firmalar genellikle birbirinin benzeri ürünler satıyorlar. Bizim mucidimiz Hasan Bey genelde hep şunu söyler: farklı ol, fark yarat, kıskandır. Biz de firmamızın kendi bünyesinde farklı olmayı hedefliyoruz. Fark yaratmayı istiyoruz bu çerçevede. Dolayısıyla kıskandırmak arkadan geliyor diye düşünüyorum. <laughs> Aslında işin şakası o ama gerçekten farklı olmak, yeni bir şeyler ortaya koymak, en önemlisi hayata katkı sağlamak çok çok önemli. Dolayısıyla biz inovasyona firma olarak çok önem veriyoruz. Bu anlamda da yine çalışmalarımız en iyi şekilde devam edecek.
Zaten hikaye olarak da bahsettiğiniz gibi tamamen inovatif bir çözüm olarak ortaya çıkarak başlayan bir süreç var.
Hı hı.
Buradan da anlayabiliyoruz ne kadar önem verdiğinizi. Umarım ilerleyen dönemlerde de bu politikayı sürdürmeye devam edip kaliteli ürünler ortaya koyarsınız. Biz isterseniz birazcık uluslararası alana açılalım.
Hı hı.
İhracat faaliyetleriniz ne durumda? Hangi ülkelere genelde ihracat yapıyorsunuz?
Şöyle, bizim ihracatla ilgili şunları söyleyebilirim size. Şimdi normalde biz ihracatla ilgili olarak bayilerimizin yurt dışından gönderdikleri projelere daha çok eğiliyoruz. Ama biz Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili geçen 2-2,5 yılı saymazsak yurt içinde çok ciddi yol kat ettik. Yani bizi yurt içinde AIRLED diye sorduğunuz zaman muhakkak bir insanların fikri oluyor, bir cevap veriyor. Bizim amacımız şimdi yurt dışından gelen sorulara, projelere cevap verdiğimiz zaman biliyoruz ki bunlar yurt içinde bir memnuniyet var ki bu dışarıya da taşınıyor bir şekilde biliyorsunuz.
Tabii.
Bizim de hedefimiz burada da en iyi şekilde uluslararası bir firma olmayı hedeflemek. Bunlarla alakalı da şu anda bayilerimizin göndermiş olduğu bazı projelere en iyi şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Ama bu dönemde, bugünlerde sektörümüzden güçlü ve ciddi projelerde çalışan bir firma ile 6 ülke için distribütörlük konusunda sözleşme aşamasındayız.
Çok güzel.
Onu da web sitemizden yakın bir zamanda duyuracağız. Onun da mutluluğunu yaşıyoruz. Bu şekilde inşallah dediğim gibi AIRLED yurt içinde kendini çok iyi bir şekilde ispatladı, kanıtladı. Daha da iyi olur inşallah. Ama en büyük hedefimiz dediğim gibi uluslararası bir firma olmak, uluslararası bir marka olmak.
Umarım hedeflediğiniz yerlerde sizleri de biz de görürüz. Ülkemizi de gururla temsil etme fırsatına sahip olursunuz. İsterseniz biz uzun ve kısa dönemdeki hedeflerinizden bahsedelim biraz.
İnşallah.
Zaten birazcık giriş yapmıştık diğer sorularımızda da, önceki sorumuzda da olduğu gibi.
Evet.
Bunların dışında eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Hı hı. Yani Türkiye'de bir markanın mutluluğunu yaşamak, yerli ve milli olmak, bunlar zaten bize son derece haz veren, mutluluk veren şeyler. Biz de bunun yine devamını sağlıyor olmamız gerekiyor. Bunun için elimizden gelen çabayı göstereceğiz, gayreti göstereceğiz. Yurt içinde ve yurt dışında aynı şekilde yurt içinde kabul görmesinin aynı şekilde yurt dışında da devam etmesini sağlamasını istiyoruz AirLED'in. Bunun için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çünkü ürünümüz gerçekten çok kaliteli bir ürün. İnsanlar AirLED'i kullandığı zaman memnun, güzel geri dönüşler alıyoruz. Biz de bu memnuniyeti aynı şekilde, aynı çizgide devam ettirmek istiyoruz. Kaliteden ödün vermeden.
Hı hı.
Dolayısıyla kalite politikasında da bizim bakış açımız bu yönde.
Gökçe Hanım, az önce de bahsettiğimiz gibi gerçekten inovatif bir ürününüz var. Bu konudaki patent çalışmalarınız ne yönde? Patent ve kalite dersek daha doğru bir tabir olur sanırım. Firmanızın kalite ve patent çalışmaları hakkında bize biraz bilgi verirseniz çok seviniriz.
Evet. Ürünümüze ait 3 adet patentimiz var. 3 adet ayrı patenti var. Bunun dışında logomuz ve markamız zaten tescilli. Bunun dışında biz hatta diğer LED'lerden kendimizi ayırmak için bir sloganımız var. Bunu da tescil ettirdik. LED değil, AIRLED diyoruz. Bu da bizim farkımız. <laughs> Bunun dışında ürünlerimizin bu kaliteyle alakalı en önemli hedefimiz dediğim gibi en iyi şekilde en iyi ürünü daha iyisini hedefleyerek çıkarmak. Kalite çünkü çok önemli bir şey. İlerleyen zamanlarda da yeni çıkan ürünlerimizden hem web sayfamızdan hem de bizi takip edenler bunu her türlü görüp bilgilenecektir. Bu şekilde olumlu yönde ilerliyoruz diye düşünüyorum.
Gökçe Hanım, isterseniz son zamanlarda bütün dünyayı kötü etkileyen koronavirüs sürecinden bahsedelim biraz. Firma olarak bu dönemdeki faaliyetleriniz ne durumdaydı? Nasıl etkilendiniz bu süreçten? Biraz bahsederseniz çok iyi olur.
Tabii ki. Öncelikle bu Covid-19 yüzünden hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım en kısa sürede canım ülkemin ve dünyanın bu illetten tez zamanda kurtulmasını diliyorum. Biz bu dönemde şunu fark ettik, Covid-19 sayesinde şunu fark ettik. Evde kalarak insanların bu virüs sayesinde neler yapabileceğini, nelere ulaşabileceğini gördük. İnşallah bu olayı, yani bu virüsü tam anlamıyla atlattıktan sonra ülkece çok daha fazla üretmeye, çok daha fazla çalışmaya ihtiyacımız olduğu aşikar. Biz de AIRLED olarak bunun altyapısını oluşturuyoruz ve bu süreç içerisinde de elimizden gelenin en iyisini yapmayı hedefliyoruz. Bunların dışında her firma gibi bizim de almış olduğumuz tedbirlerimiz var. Öncelikle sosyal mesafeye çok dikkat ediyoruz. Muhakkak maskemizi takıyoruz. Ki buradan da herkese bunu söylemeyi çok isterim. Maske takarak şu anda aslında çok önemli bir şey yapıyoruz. Hani insanların bazıları maalesef bu konuda çok tedbirli davranamıyor. Sıkıldım diyor, hava sıcak diyor.
İnşallah bunu biz el birliğiyle atlatacağız. Dolayısıyla maske takmanın önemi çok büyük. Biz buna dikkat ediyoruz. Herkesin de dikkat etmesini istirham ediyoruz. Bizim bir de Covid-19'la alakalı o dönemde çok fazla telefon trafiği yaşadık. Hani sokağa çıkma yasağı oldu. Projelere yerinde gidip keşif yapamadık. Ama bu süreç içerisinde gördük ki çok aranılan bir firmaydık. Biz de o notlarımızı aldık. Dersimize iyi çalıştık o dönemde. Şimdi de yeni normalde bu görüşmelerimizi devamlı sağlıyoruz. Yasak olmadığı için tedbirler kapsamında işlerimizi yapıyoruz. Bu anlamda inşallah daha iyi hale geleceğiz. Ümit ediyorum. Dualarım da o yönde.
Evet, yani biz de buradan tüm bizi takip eden takipçilerimize koronavirüsün süresince maske takmalarını rica ediyoruz. Umarım ülkecek bu durumu atlatacağız.
Evet. Hı hı, İnşallah.
Gerek iş dünyası olarak gerek sosyal hayatımızı da bu kurallara dikkat ederek ve daha sonrasında da tabii bu dönem, bu koronavirüs döneminde kaybettiğimiz iş hacmini de telafi edecek şekilde adımlar atacağını umuyorum herkesin kendine düşen ölçüde.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum sohbetimize katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen dönemlerde de tekrar sizi misafir ederiz programlarımızda veya dergimizde.
Hı hı, İnşallah. Farklı ürünlerle, yeni ürünlerle, yerli ve milli olmanın mutluluğuyla karşınıza çıkacağız inşallah. Tekrar tekrar. <laughs> Bunu ümit ediyoruz, bunu amaçlıyoruz.
Biz de öyle umuyoruz.
Unutmadan söyleyeyim, LED değil, AIRLED. <laughs>
Peki. <laughs> Görüşmek üzere Gökçe Hanım.
Sağ olun, iyi çalışmalar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz de size de iyi çalışmalar.